Seçim senin elinde. Bir zamanlar okuldayken bir cep telefonu seçtiniz. Ödevler sıkıcı geldi ve telefonla oyalanmaya başladınız. Zamanla telefon elinizden düşmez oldu. Yemek yerken, hatta uyurken bile onunla vakit geçiriyordunuz. Sonuç? Hayatınız olumsuz etkilenmeye başladı. Görme yetiniz zayıfladı, gözlük takmak zorunda kaldınız. Dersler ihmal edildi, eğitim yarıda kaldı. İş hayatına erken atıldınız ama yeterli bilgi ve donanıma sahip olmadığınız için düşük ücretle uzun saatler çalışmak zorunda kaldınız. Zaman geçti. Geçici mutluluklar sizi oyalarken hayallerinizden uzaklaştınız. Üzgün ve çaresiz hissettiniz. Ama bir şansınız daha olsaydı, eğer zamanı geri alabilseydiniz, ne yapardınız? Telefonu değil, eğitimi seçerdiniz. Planlı bir şekilde çalışır, çabalarınızın karşılığını alırdınız. Üniversiteden mezun olur, sevdiğiniz bir işte kariyer yapardınız. Daha iyi bir yaşam, yüksek maaşlar ve başarılarla dolu bir hayat.